Merhaba, Hayriye Mutfağım'dan arkadaşlar. Biraz kan şekerim düşünce kimler benim gibi evde kek veya tatlı hazır kurabiyeler oldu mu bana dokunuyor ve ben tüketmiyorum. Hemen iki yumurta kırıp beyazını ayırıyorum. Sarısını ayırıyorum. Ayrı ayrı çırpıp ve beyazı zaten karbonat şeklindeydi. Tamamen de çekimi önce açamadım, özür dilerim. Bayağı bir çırptım. Çek, çekemedim. Son hemen birkaç tane olduğu için sizinle pankek çayla veya ilaçlarımı alma işten gelene bir şeyler hazırladım. Yufkadan gözleme gibi onlara, aileme. Arkadan da bir pankek. Hazır kurabiye falan tüketemiyorum ben böyle. Bunlar bana dokunmuyor. Böyle fazla. Şekerini ona göre ayarlıyorum. Limon sıkıyorum biraz. Ve çok az beyazına karbonat, çok az. Onu çırpıyorum. Şekerle beyazını jelatin haline getiriyorum. Sarısını da çırpıp üstüne koyuyorum. Harika bir pankekler oluyor. Biraz fazla döktüğüm için daha şiş şiş oluyor arkadaşlar. Az olduğu için. Evet. Bugün sizinle farklı pişi tarifi, ekmek tarifi de yapacağız. Gözleme tarzı, ince değil ama. Biraz daha puf puf olacak. Tavada, tencerede güzel oluyor. Hayriye mutfağımda. Kimler benim gibi mutlaka yapanlar vardır. Hiç içinde sadece yumurtanın içinde kabartma tozu yok, karışım. Süt bir damla arkadaşlar, süt yok. Kendi yumurtasıyla, un çok az. Yani biraz alabildiği kadar yumurtaya göre un koyabiliyoruz Hayriye mutfağımdan. Hoşça kalın. Bu kadar pişti, alalım. Ve videomuzu kapatalım. Daha mini mini yapıyordum ama ah.
Evet, bu kadar. Herkese birer tane, ikişer tane düşecek kadar. Toklar ama yine de birer tane alırlar. Hayriye mutfağımdan hoşça kalın, hayırlı kalın. Böyle isterseniz sabah kahvaltısında balınızdan böyle koyup çikolatanızdan, çikolata tarifi de çikolata yaptığım zaman da sizinle ev çikolatası mutlaka ki paylaşacağım değerli takipçilerim. Hoşça kalın, hayırlı kalın, Hayriye mutfağımdan. Mini bir pankek tarifi sizinle. Evet, yumuşacık. Böyle yumuşacık. Daha da kabarıyor ama biraz daha kalın dökmediğim için biraz geniş olsun istedim. Çok yumuşak arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı kalın, Hayriye mutfağımda.